Poyraz arkadaşlarıyla oyun oynuyor. Beni hiç oyunlarına çağırmıyorlar ya. Ama ben ne yapacağım şimdi onlara bir sürprizim var. Hazır anneleri yokken bir sepet dolusu böcek getirdim. Bunu oyuncaklarının içine koyacağım. Onlar da korkacaklar. Oynayamayacaklar. Yaşasın. Bakalım yerleştirelim şimdi. Hmm, önce bu böceği alalım. Bunu nereye koyalım? Bunu bunun içine koyalım kamyonun içine. Ha, gördüklerinde korkacaklar. Beni oyunlarını almıyorlar. Hiç beni oynatmıyorlar. Hı, bu sarı böceği de trenin üstüne koyayım. Heh, hiçbirisiyle oynayamazsınlar. Ben oynayamıyorsam onlar da oynayamayacaklar. Oo, bu akrebi de bunun üstüne yerleştirelim. Bu tırın üstüne. Evet çok güzel oluyor bence. Oy tıkırtılar geliyor. Annesi gelmeden hemen bunları koyayım. Hmm, Dinozor da getirdim. Bu dinozoru da şöyle itfaiyenin üstüne koyayım. Yerleştireyim evet. Bakalım ne kalmış. Hmm, evet bunu da yarasayı da buraya koyalım. Başka ne kalmış? Az böcek getirmişim ya. Keşke biraz daha fazla böcek getirseydim. Bakayım şu mavi böceği de. Karavanın üstüne koyalım. Ah bu dinozoru da bu arabanın buraya koyalım. Korksunlar. Beni oynatmamak neymiş görün. Evet şimdi anneleri gelmeden ben sepetimi boşalttığıma göre hemen gideyim. Yakalanmayayım. Oo oh, yaşasın. Korkacaklar oynayamayacaklar. Poyraz. Anneciğim niye oyuncaklarınızla oynamıyorsunuz Pepe? Neden oynamıyorsunuz anneciğim oyuncaklarınızla? Çünkü böcekler var. Nasıl böcek var? Bu pembe el geldi. Biz onu oynatmıyoruz, istemiyoruz diye bütün arabalarımızın üstüne böcekler koydu pembe el. Aa, nasıl böcek koydu? Bakalım. Aa, <laughs> eyvah. Bütün arabaların üstünde gerçekten de böcekler var. Aa, nasıl göndereceğiz bunları? Ben dokunamam ki Poyraz. Sen de mi dokunamazsın? Pepe, sen alabilir misin o böcekleri arabaların üstünden? Hayır, ben de alamam. Çok korkuyorum böceklerden. Ne yapacağız o zaman çocuklar? Nasıl alacağız bu böcekleri? Dokunursak ellerimizi ısırır. Ne yapalım? Bir fikrin var mı Poyraz? Hmm, bir fikrim var. Neymiş fikrin? Hemen söyle bakalım. Süpermen'i çağıracağız. Böceklerden o böceklerden o böcekleri şey yapacak. Kurtaracak mı bizi böceklerden alabilir mi sence Süpermen? Evet. Tamam. Bence de çok iyi bir fikir Poyraz. Hadi hemen çağıralım. Süpermen. Süpermen. Hani gelmiyor Süpermen. Poyraz bir de sen çağır istersen Süpermen'i. Süpermen. Gelmedi. Biraz daha sessiz bağırman lazım herhalde. Eyvah Süpermen'in dışarıda başka çocuklara yardım mı ediyor acaba? İşi mi var ki gelmiyor? Oo bu böcekler de burada kaldılar böyle. Ay ayağımıza falan gelmeseler bari. Poyraz biraz daha seslen anneciğim Süpermen'e. Süpermen! Oo! Biri beni mi çağırdı? ben geldim. Güçlü kollarımla, kaslı kollarımla ben geldim. Evet, Poyraz, Pepe yardımama ihtiyacınız var? Evet. Ne yapmamı istersiniz? Size nasıl yardımcı olabilirim acaba? Üstüne pembe böcekler koydum. Pembe el mi? Evet. Of ya, bu aralarda bu pembe el çıktı ya. Bütün arabalara hep böcek koyuyor bu. Hep kötülük yapıyor. Hep pembe elle uğraşıyorum ben. Tamam hemen yardımcı olacağım size. Korktunuz mu çocuklar? Evet çok korktuk. Tamam ben şimdi kaslı kollarımla hemen size yardımcı olacağım. Ve bu arabalardaki bütün böcekleri atacağım temizleyeceğim. Hadi bakalım başlayalım bir sürü de böcek koymuş ya. Hmm, beni de ısırmazlar inşallah. Bakalım. Oo, bu trende sarı bir tane böcek varmış. Hop. Hadi bakalım attım seni. Sen gittin. Bakalım. Oo, burada da dinozor varmış. Bu dinozoru da böyle çekelim. Oo, bir de yarasa da koymuş ya. Bu pembe ne kadar kötü böyle. Evet bunların hepsini böyle toplayalım. Hah, Uf burada da bir tane mavi böcek varmış. Evet. Ah bunu da attık. Hmm, bunları yere atıyorum Poyraz ben ama şöyle mi yapsak acaba? Şu kamyonun kasasına toplayıp da öyle mi götürsek? Toplayalım mı kamyonun kasasına? Evet. Tamam. Hadi gel istersen sen de bana yardımcı ol. Güçlerimizi birleştirelim Poyraz. Hadi. Hadi bakalım göster gücünü bana. Uhu! Aa, bana vurmayacaksın Poyraz. Böcekleri alacağız birlikte. Biz güçlerimizi birleştiriyoruz. Bir, iki, üç. Oh, süpersin. Hadi bakalım otur. Şimdi kamyona toplayalım böceklerimizi. Burada kalırsa evet. Hadi bakalım. Sen güçlüsün. Alabilirsin. Aferin sana ya. Şimdi buradakileri de getireceğim ben. Ben yalasayı da alabilirim. Evet ama dikkat et seni ısırmasınlar. Tamam mı Poyraz? Tamam. Tamam. Hadi o zaman sıra diğerlerinde. Hadi bence, bakalım. Bence bunu ben alayım çünkü bunun gözleri değil, kırmızı kırmızı. Kırmızı mı gözleri? Tamam. Evet, Dikkat usun. et kuyruğundan tut Poyraz. Kuyruğundan tamam. tut. O ısılmasın diye kuyruğundan tutuyor. Tamam. Oo sen sandığımdan daha da güçlüymüşsün Poyraz. Bana aslında hiç ihtiyacın yok yokmuş senin ya. Oo sen çok cesaretlisin. Kaldı mı başka? Evet. Evet. Bu Hadi bakalım. Başka kaldı mı? Bakalım. Oo. Oo. O bir akrep. Poyraz. Elini ısırmasın. Dikkat et. Evet. Aferin sana. Başka kaldı mı? Bakalım. Oo. Son bir tane tırın üstünde kalmış. Onu da koy Poyraz. Evet. Bravo sana ya. Sen çok güçlüymüşsün Poyraz. Çok cesaretliymişsin. Senin gibi cesur bir çocuk ben daha önce hiç görmedim. Çak bakalım. Hadi bir, iki, üç. Oo, oh, süpersin Poyraz. Tamam şimdi bunları topladığımıza göre ben senin kamyonunu alayım. Bunları götüreyim tamam mı? Tamam. Evet böcekleri doğaya geri salayım. Kendi doğalarında yaşasınlar. Bunların evde ne işi var ya? Hadi bakalım Poyraz ben gidiyorum. Benden yapmamı istediğin başka bir şey daha var mı? Var. Ne istiyorsun? Bu kamyonda ikimiz götürebiliriz. Öyle mi? Tamam hadi o zaman. Gel birlikte götürelim kamyonu. Hadi. Bu yavaşça, bu taraf. O tarafta mı? Hadi bakalım böcekleri yuvasına götür. Hadi bakalım ben de seni takip ediyorum. Sana bir şey yaparlarsa ben arkandayım tamam mı? Seni koruyacağım Poyraz. Hadi bakalım. Oo böcekler döküldü Poyraz. Böcekler düştü. Oo onları topla topla. Hemen şimdi uçacaklar sana doğru. Isıracaklar elini çabuk ol. Hadi. Nerede onların yuvası Poyraz? Hadi götür bakalım çabuk. Ama bu dinozorlar kaldı burada. Bunları ne yapacağız? Bunları da ben alayım ister misin? Evet. Tamam ben de bu dinozorları alıyorum. Evet aldım. Hadi bakalım götürelim birlikte. Ah yuvası orası mıymış bunların? Evet. Tamam hadi koyalım buraya. Burada Şşş. doğaya karışsınlar Şimdi tamam mı? Şimdi bunu, bunu da mağaraya götürmeliyiz. Tamam onu da mağaraya götür. Mağaraya koy. Evet yarasalar mağaralarda mı yaşıyorlarmış? Poyraz. Evet Yapmıştım. Öyle mi? tamam. Hadi bakalım. Onu da mağaraya götür. Mağaraya bırak bakalım be. O zaman sen bu işi tek başına halledebildiğine göre ben gidiyorum. Başka çocuklara yardım edeceğim Poyraz, tamam mı? Tamam. Beni bekleyen daha çok çocuk var. Hoşça kal Poyraz. Gene yardıma ihtiyacın olursa beni hemen çağır. Ben gelirim yanına. Tamam. Hoşça kal Poyraz.